Sanayi. Türkiye bugün sadece buğday ithal etmiyor. Türkiye bugün her şeyi ithal etmek durumunda kalıyor. Türkiye niye şeker ithal ediyor bugün? Önemli bir sorudur. Türkiye neden kağıt ithal ediyor bugün? Türkiye neden tekstil ürünleri ithal eder hale geldi? Bakın, Cumhuriyet kurulurken Türkiye'de şeker fabrikası yoktu. Türkiye şeker üretemiyordu Cumhuriyet kurulurken. Cumhuriyeti kuranlar 1926'da ilk şeker fabrikasını kurdular. Alpullu'da, Uşak'ta şeker fabrikalarımızı kurduk. Arkasından Eskişehir'de şeker fabrikalarımızı kurduk. Trakya'da yine şeker fabrikalarımızı kurduk. 1960'lara geldiğimizde ülkemizde çok sayıda şeker fabrikası vardı. Bakın 1923'te şeker üretemiyorduk, dışarıdan alıyorduk. Ama 1938'e geldiğinizde Türkiye şekerini üretiyor. 1960'lara geldiğinizde çok sayıda fabrikamız var. Ve bakın Türkiye'miz sadece şekerini değil, mesela kağıt da üretemiyordu. 1923'te Cumhuriyet kurulurken ülkemizde bir kağıt fabrikası yok. Kağıt nasıl peki, nasıl elde ediyor kağıdı? Atölyeler var ve yurt dışından satın alıyorduk yine, ithal. Bakın Türkiye bugün yine kağıdın tamamını neredeyse yurt dışından ithal ediyor. Peki Cumhuriyeti kuranlar ne yaptı? İzmit'te kağıt fabrikasını kurdular. İzmit 1 numaralı kağıt fabrikası, İzmit 2 numaralı kağıt fabrikası. Dünya ölçeğinde fabrikalardır bunlar. Ve 1938'de Türkiye kendi kağıdını kendisi üretiyordu artık. Fabrikalarımızın sayısı arttı. 1989'a geldiğimizde Türkiye dışarıdan kağıt ithal etmeden kendi ihtiyacını karşılar durumdaydı. 1989'da. Ya 89'da yani çok eski bir tarih değil. Türkiye kendi kağıdının tamamını kendi yerli üretimiyle karşılar durumda. Çok cüzi bir ithalat var dışarıdan. Bugün geldiğiniz noktada kağıt fabrikalarını kapattınız, sattınız ve dışarıdan kağıt satın alıyoruz bugün. Şimdi bak yine kendimiz yapmış, yine kendimiz yıkmışız. Sanayide de aynı şey geçerli. Bakın Türkiye bir tekstil markasıydı yakın zamanlara kadar. Nasıl oldu bu? Ya bu nasıl oldu? Bakın 1923'te Hereke'de bir fabrika var, Bakırköy'de bir fabrika var.
Beykoz'da deri kundura fabrikası var. Başka da bir şey yok. Yani kendi giysimizi üretecek durumda değiliz 1923'te. Ne yaptı Cumhuriyeti kuranlar? Atatürk 1933'te birinci 5 yıllık sanayi planını hazırlattı. Birinci 5 yıllık sanayi planının odağında ne var? Hangi sektör var? Tekstil var, dokuma var. Niye dokuma var? Çünkü yani en temel ihtiyaç. Yani kendi giysimizi, kendi giyeceklerimizi üretmemiz lazım. Ve ne yaptı biliyor musunuz? Cumhuriyet 1933 yılından itibaren Sümerbank modeli diye bir model geliştirdi. Sümerbank. Sümerbank modeli nedir? Sümerbank modeli şudur. Sümerbank modeline göre devlet fabrikalar kuracak. Ülkenin değişik yerlerinde, sadece İstanbul'da değil, sadece İzmir'de değil, sadece Ankara'da değil. Fabrika kurulabilecek en uygun yerler seçilerek ülkenin dört bir yanında fabrikalar kuracak, işletecek ve ülkedeki temel ihtiyaçları karşılayacak. Ve Sümerbank modeli sadece tekstil fabrikalarını baz almıyordu. Mesela Sümerbank fabrikaları içinde şey de var, demir çelik de var. Yani ağır sanayi de var. Örneğin Karabük. Örneğin Karabük Demir Çelik bir Sümerbank modeli tesistir. Sümerbank fabrikasıdır, öyle ifade edelim. Sümerbank içinde çimento fabrikaları da var. Yani sadece tekstil fabrikaları ama en büyük yani bu sektörün yüzde olarak değerlendirdiğinizde en büyük kesimini tekstil sanayi oluşturuyor. Peki 1933 yılında Türkiye ülkenin dört bir yanında fabrika kuracak. Sümerbank diye bir banka kuruldu. Sümerbank bu fabrikaları kuracaktı. Ele neyle kuracak? Para yok. Osmanlı borçları var. Osmanlı'nın borçlarını ödüyorsun. Neyle kuracaksın fabrikayı? Bakın nasıl yaptılar. Borç alman lazım. Borç veren ülke yok. İngiltere sana borç vermiyor. Fransa vermiyor. Amerika'dan alamıyorsun istediğin koşullarda. Sadece tek bir ülke var. Sovyet Rusya. Onunla iyi ilişkiler kurdu Atatürk başından beri. Sovyet Rusya'ya gitti İsmet Paşa 1933'te. Kalabalık bir heyetle Rusya'ya gitti İsmet İnönü. Ve Sovyet fabrikalarını gezdi. Sovyetlerle anlaşmalar imzaladık.
O anlaşmalar kapsamında Sovyetler Birliği hem bize kredi vermeyi kabul etti hem de kendi mühendislerini Türkiye'ye göndererek Türkiye'deki fabrikaların inşasında bize destek olmayı kabul etti. Bu çok önemliydi Türkiye'nin kalkınması açısından. Peki Sovyetler Birliği krediyi nasıl verdi? Hangi koşullarda aldı İsmet Paşa ve Atatürk o krediyi? Bakın çok ilginç. Şöyle aldık. Faizsiz kredi aldık. Biz faiz ödeyemeyiz dedik. Faiz bizi batırdı. Hani bugün faize karşıyız falan diyorlar ya. Bakın asıl faize karşı olan Cumhuriyeti kuranlardı. Alabiliyor musun bugün faizsiz kredi? Alsana, faize karşısın ya. Nasya, alsana faizsiz krediyi. Atatürk faizsiz krediyi aldı. İnönü faizsiz krediyi aldı. Sovyet Rusya'dan tek kuruş faiz olmadan bakın. Faizsiz kredi. 16 milyon Türk lirası. 8 milyon Amerikan doları ediyor. Aa, değil mi? Dolarla lira da baş başa, dikkat edin. İlginç bir şey söyledim. Yıl 1933. Sovyet Rusya ile Türkiye arasında imzalanan kredi anlaşması 16 milyon Türk lirası. Parantez içinde 8 milyon Amerikan doları diyor. Yani dolarla Türk lirası hemen hemen kafa kafaya. Şimdi o krediyi nasıl geri ödeyeceğiz peki? Faizsiz de olsa 16 milyonu geri ödemek kolay değil. Onu da şöyle kabul ettirmişiz Sovyetlere. Şöyle bir şey istedik. Dedik ki biz bu krediyi parayla ödeyemeyiz. Bizde para mara yok. Biz bu krediyi size mal karşılığı ödeyelim. Kabul etti Sovyet Rusya. Sovyet Rusya'ya ne satıyoruz biz bugün? Ya narinciye, domates vesaire. Ya bu tür ürünler bugün ne satıyorsak o gün de aynı şeyleri satıyorduk. Ve Sovyet Rusya'ya bu krediyi biz narinciye ile ödedik. Büyük bir bölümünü. Peki alınan bu krediyle ne yaptı Mustafa Kemal Atatürk? Bakın iki tane devasa fabrika kurdu. Orta Doğu ve Balkanların en büyük iki fabrikası bunlar aynı zamanda. Biri Kayseri Kombinası, 1935'te kuruldu. Kayseri Bez Fabrikası, Sümerbank'ın. Öbürü 1937'de kurulan olağanüstü bir tesis. Sümerbank Nazilli Basma Fabrikası. 1937. Ve bakın Türkiye neredeyse hiç para harcamadan tamamen işte o siyasi ilişkileri de kullanarak Sovyet dostluğunun da vermiş olduğu o büyük avantajla ne yaptı? İki tane büyük fabrikasını kurdu. Diğer fabrikalarımız da yine kendi kaynaklarımızı işleterek ve uygun koşullarda dış borç alarak kurduk.
Ama bakın asla Türkiye'yi ipotek altına alacak dış borç anlaşmaları yapmadı Cumhuriyeti kuranlar. Niye yapmadılar? Niye yüksek faizle dış borç almadılar Atatürk ve İnönü? Şunun için, Osmanlı'nın nasıl battığını biliyorlardı çünkü. Osmanlı nasıl battı? Yüksek faizle alınan dış borçların faizlerini ödeyemeyerek battı. İflas etti Osmanlı biliyorsunuz. 1876'da Osmanlı Devleti faizden dolayı iflas etti. Çok ilginç değil mi? Yani koca Osmanlı İmparatorluğu başında halifenin olduğu faizden battı diyorum ya, faizden. Bunu gördü Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyeti kuranlar. Onun için mümkün olduğunca az dış borç alarak, hatta mümkünse almayarak kendi kaynaklarımızla ayağa kaldırdılar ülkeyi. Ve bakın ben bunun kitabını da yazdım, ayıptır söylemesi. Üşenmedim, oturdum. 1923 ile 1938 arasında Sümerbank'ın ve diğer fabrikaların dökümünü yaptım. Yani ne kadar fabrika kurdular diye 46 tane fabrikaya ulaştım. Yani 1923-38 arasında Cumhuriyeti kuranlar 4 fabrika devralmışlardı imparatorluktan. Gerçek anlamda fabrika diyebileceğiniz 4 tesis. Bunu 46'ya tamamladılar. Ereğli'de fabrika kurdular. Malatya'da fabrika kurdular. Adana'da fabrika kurdular. Karabük'te fabrika kurdular. Bakıyorsunuz, geliyorsunuz, Zonguldak'takini saydık. Konya Ereğli'de fabrika kurdular. Ve yine Anadolu'nun dört bir yanında Nazilli'de fabrika kurdular. Sivas'ta fabrika kurdular. Şeker fabrikalarını az önce ifade etmiştik. Ve ülke üretmeye başladı. Üreten bir Türkiye yaratmayı başardık. Ve Türkiye 1970'lere geldiğinde bakın 1970'lerde dünya tekstil piyasasında ilk üçte olan bir ülkeydi. İlk üçteydik biz. Dünya tekstilinde söz sahibiydik. Türkiye'miz. Bugün geldiğimiz noktada maalesef bütün o fabrikaları kapattık. Ve Türkiye artık maalesef bu sıralamaların dışında kaldı.